Mars günündeyiz. Saat sıfır kırk beş itibariyle Ay Akrep Burcu'ndaki yolculuğuna başlayacak. Bu hafta Akrep Burcu'nda yeni ay doğacak. Artık yeni ay enerjilerine de hazırlanıyoruz. Ay ışığını kapatıyor. Kapanan fazla, bazemik fazla. Ay Akrep Burcu'nda gün genelinde bizi çok derinleştirebilir. Su burçlarında gezegenlerin geri hareketleri de çok etkili. Jüpiter Yengeç'te, Satürn ve Neptün Balık burcunda geriliyor. Merkür gerilemesi de devam ediyor. Bu yüzden bugün sorgulamalar, içe yönelişler, geçmişle hesaplaşmalar biraz artabilir. Zaman zaman yalnız kalmak, biraz tefekkür içerisinde olmak bizim için önemli görünüyor. Tabii ki Ay Akrep Burcu'nda ilerlerken gizli olan konulara, bilinmeyen konulara, ruhsal konulara ilgimiz artabilir. Bazı sırları da öğrenebiliriz. Zaman zaman duygularımız derinleşirken biraz takıntı